Merhabalar, bugünkü aracımız 2016 model Volkswagen Passat Stage 1 uygulaması uygulayacağız. Aracın beyni şurada. Aracın beynini söktük. Şimdi işlemlerimize geçelim. Aracımızın beynini söktük. İşlemini yapalım. Aracımızın beyni EDC 17C74. Hemen kılavuzlardan pinlerin yerine bakıyoruz. Güç kablolarını yerleştireceğiz. Pimleri yerleştirdik. Şimdi connect yapıyoruz. Aracın beynini çekmeye çalışacağız şimdi. Parola okunuyor. Aracın beynini çektik. Şu anda talep oluşturuyoruz. Bilgilerimizi doldurduk. Yapılması gereken işlemleri seçtik. Dosyamızı yüklüyoruz şimdi. Müşteri notumuzu da ekledik. Talep oluştur. Dosyamız geldi. İndiriyoruz dosyamızı. İndirilen dosyayı yazıyoruz şimdi. Dosya yazılıyor. Yükleme başarılı bir şekilde gerçekleşti. Şimdi pimleri çekeceğiz. Beyni yerleştiriyoruz. Arıza tespit cihazını bağlayıp işlemimizi bitireceğiz. Arızalarımızı siliyoruz ve deneme sürüşüne geçiyoruz.
Dip gaz yap. Vites 415.
Mükemmel. Normalde asla böyle akmaz.
Beğendin mi?
10 numara.
Valla.
Tam istediğim gibi abi. Bu araba zaten böyle olmalı. Fabrikadan böyle olmalı. Daha hızlı devir de attı. Normalde de bassan bu kadar hızlı devir atmaz. Yani devir böyle 4-5'e bu kadar hızlı çıkmaz.
Manuelde nasıldı?
Manuelde çok çok daha iyi.
Dikkat! Demirkıran ECU'da yapılan tüm dosyalar yalnızca kendi firmamız olan karicufile.com tarafından hazırlanır. Kesinlikle hazır dosya ya da başka bir firmadan alınan dosyalar kullanılmaz. İzlediğiniz videoda dosya teslim süreleri yalnızca çekim amacıyla özel olarak ayarlanmıştır. Ayrıca izlediğiniz için teşekkür ederiz.